Selamlar. Videoya geçmeden önce beğenip kanala abone olursanız büyümemize yardımcı olmuş olursunuz. Şimdiden teşekkür ederim. Karavanım bin dokuz yüz doksan dokuz İVECO M yirmi üç. Turbosuz üç dokuz motor, beş ileri şanzıman. Ön tarafı standart, sade. Herhangi bir işlem yapılmadı. Aracın sağ tarafında devam edecek olursak orijinal kapısına dokunmadık. Havalı sistem duruyor üstünde. Havalı kapı çarpma kapıya göre çok daha rahat. Açılış kapanış olarak içerisinin hava almasından dolayı çok daha rahat ediyorum. Camlarda herhangi bir işlem yapılmadı. Yani karoser işlemi olarak bir şey yapılmadı. Burada karavan camımız var, mutfakta olan. Arka tarafta arka kapısı iptal. Aynı şekilde yatak odasında da karavan camımız mevcut. Aracın çift tarafında bu şekilde desenlerimiz mevcut. Arka tarafına geçecek olursak. Arka taraf aynı bu şekilde. Desenleri mevcut. üç yüz litre temiz su tankımız mevcut. Ee, aracımın sol tarafının koridor iptal olduğundan dolayı bu şekilde bu arka tekere kadar devam ediyor. Yatağın altından. İçeride yatağın altında herhangi bir işlemi yok ama. Termodinamik şofbenim mevcut. Tüplü. Seaflo'nun hidroforu mevcut. Bu banyonun pis su deposu altmış litre. iki yüz amper jel aküm var. bin watt invertörüm mevcut. Tam sinüs. Elektrik aksamı burada bu şekilde. Webasto'm var. Webasto'nun yakıt deposu burada. Aynı zamanda yüz otuz litre civarında sağ tarafında aracın mutfağın pis su deposu var. Alttan hepsi vanalı. Sağ taraftaki vana. Banyonun vanası. Bagajımız bu şekilde. Artı burada dış duşum mevcut. Sol tarafına geçecek olursak şofbenin gaz çıkışı mevcut burada. Şu şekilde. Camlar yine aynı şekilde dokunulmadı. Cam olarak duruyor. Komple folyo kaplaması var. Yatak odasında şu şekilde delikli folyo mevcut. Herhangi bir dışarıdan içerisi gözükmüyor. Desenlerimiz burada da mevcut. Burası da aynı şekilde oturma grubunun arası delikli folyo. İçeriden dışarısı çok rahat gözükür. Dışarıdan içerisi çok gözükmez. Aracın içine geçecek olursak bir artı bir motokaravan olarak geçiyor. İki kişilik. Oturma grubum bu şekilde. seksene iki metre ölçüsü var. Koltukların altı komple depolama alanı. Herhangi bir e, ekstra bir şey yok içinde.
Komple araç çamlan bir döşeli. Orijinal havalandırması mevcut. Banyoya geçecek olursak şu şekilde duşakabin kapısı mevcut, sürgülü. Bunun da ölçüsü seksene bir yirmi olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Normal ev tipi tuvalet mevcut içinde. Artı şu şekilde havalandırması mevcut. Dışarıdan bacalı sistem. Yatak odası da bu şekilde. Burada karavan camı mevcut. Webasto'nun ayarı göstergesi burada. Açılıp kapanma buradan yapılıyor. üç tane kapaklı dolabım var. iki yüz yirmi priz mevcut burada. Burası düz normal cam, perdeli. Yatağım ikiye bir kırk. Aynı şekilde aracın kendi orijinal havalandırması mevcut. Yatağın altı da komple boş. Depolama alanı olarak kullanıyorum. Buranın altını çamaşır makinem, ıvır zıvır, ekstra ayakkabılarım burada duruyor. Mutfaktan bahsedecek olursam bu şekilde üç tane yukarıda dolabım mevcut. Derinlikleri, genişlikleri gayet yeterli oluyor. İki göz ocağım var. Tüplü. dört çekmecem mevcut. Burası ardiye gibi kullandığım yer. Tüp artı temizlik malzemeleri duruyor. Karavan camı mevcut burada. Kullananlar bilir, gayet rahat kullanışlı. Ivır zıvırlarım şu an burada duruyor. Burası kuru bakliyatları, fazladan olan eşyalarımı mutfak olarak buraya koyuyorum. doksan litre Regal'in buzdolabı mevcut. iki yüz yirmi volt. Televizyonum var. Akıllı uydu alıcısı mevcut. O da iki yüz yirmi ile çalışıyor. Aydınlatmaya geçecek olursak da şu şekilde uzaktan kumandam var. A'ya bastığım zaman bu şekilde oturma grubum üç farklı şekilde yanıyor. Mutfak. Bu da aynı şekil. Koridor üç led mevcut. Bunlar da aynı şekilde üç farklı modda yanabiliyor. En sonda yatak odası mevcut. Bu şekilde. İsterseniz de tek tuşla komple yakıp komple söndürebiliyorsunuz. Ekstra olarak herkesin bildiği, kullandığı R G B led bu şekilde.
Farklı farklı renklerde yanıyor. Gayet kullanışlı oluyor bunlar. Karavan kısmına geçecek olursak da ilk önce elektrik kısmından başlayayım. İki tane iki yüz beş watt güneş panelim var. Bir tane iki yüz amper jel aküm var. Bir tane bin watt tam sinüs invertörüm mevcut araçta. on bir nokta üç litre e, Seaflo'nun hidroforu var. Çift musluk çok rahat çalıştırabiliyor. E, su kısmında da şu şekilde altmış litre banyonun pis su tankı var. yüz yirmi yüz otuz litre civarında mutfağın pis su tankı var. yüz elli litre de Galvanis tuvaletin pis su tankı var. üç tane ayrı ayrı su tankı var araçta. Temiz olarak da üç yüz litre temiz su tankım mevcut. Yani şu anda e, yaklaşık bir buçuk aydır bu aracın içinde tam zamanlı yaşıyorum. üç yüz litre ne kadar yetiyor derseniz aktif bir şekilde kullanıyorum suyu. Ya bulunduğum lokasyondan dolayı herhangi bir su problemim yok. Su aldığım yerlerin hepsi içme suyu. Mutfaktan yani çok rahat su içebiliyorsunuz. İçilecek su. Ee, beş gün, yedi gün civarında gidiyor. Araç ve karavan hakkında anlatacaklarım bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğenirseniz, kanala abone olursanız hep birlikte büyümüş oluruz. Ben de e, yakın bir zamanda Ege Akdeniz turunu çıkmayı planlıyorum. O videolarda görüşmek üzere. Herkesin gönlünce olsun.